O yapılması gereken önemli iş. Biliyorsunuz, hani o teslim tarihi yaklaşan proje, başlanması gereken o diyet, okunacak o kitap. Aklınızın bir köşesinde sürekli bir alarm gibi çalıyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Kendinizi bir şekilde YouTube'da 10. kedi videosunu izlerken ya da buzdolabının kapağını 5. kez açarken buluyorsunuz. Eğer bu senaryo size tanıdık geliyorsa size iyi bir haberim var. Tembel değilsiniz. Sadece beyniniz binlerce yıllık bir alışkanlıkla size bir oyun oynuyor. Bu videoda bu oyunu bozmanın ve ertelemeyi hayatınızdan bilimsel ve kanıtlanmış 5 adımla sonsuza dek çıkarmanın yol haritasını paylaşacağım. Her şey beynimizin içindeki bir savaşla ilgili. Bir tarafta anlık zevk isteyen, zorluktan kaçan ve hemen ödül bekleyen ilkel beynimiz yani limbik sistem var. Diğer tarafta ise uzun vadeli planlar yapan, mantıklı düşünen ve geleceği önemseyen kaptan beynimiz yani prefrontal korteks var. Ertelediğimizde olan şey şudur. Yapılması gereken iş zordur ve ödülü uzaktır. Bu yüzden ilkel beyin isyan eder ve kolay olanı yani anlık hazzı seçer. Kaptan ne kadar hayır bu yanlış dese de o anki stresi azaltma isteği galip gelir. İşte erteleme bu içsel savaşta ilkel beynin kazandığı bir zaferdir. Ama bugün kaptanı tekrar yönetime geçireceğiz. En çok ertelediğiniz iş neyse kendinize sadece 5 dakika boyunca o işi yapacağınıza dair bir söz verin. Sadece 5 dakika. Spor mu yapacaksın? Sadece 5 dakika giyin ve esne. Rapor mu yazacaksın? Sadece 5 dakika boyunca bir şeyler karala. Peki bu neden işe yarıyor? Beynimiz bir işe başlamayı o işi yapmaktan daha zor bulur. Bütün raporu yazmak fikri korkutucudur ama 5 dakika yazmak kulağa kolay gelir. Genellikle o 5 dakika bittiğinde işe çoktan dalmış olur ve devam etmek istersiniz. Başlamanın eylemsizliğini kırmış olursunuz. Büyük ve korkutucu görünen hedefleri erteleme eğilimindeyiz. Kitap yazmak gibi. Bu hedef beyni felç eder. Bunun yerine o görevi yapabileceğiniz en küçük, en aptalca parçalara ayırın. Örneğin kitap yazmak yerine kitabın konusunu düşün. 5 tane bölüm başlığı belirle. İlk bölümün ilk paragrafını yaz. Peki bu neden işe yarıyor? Beynimiz net ve küçük adımlar gördüğünde bunalmaz. Her küçük adımı tamamladığınızda küçük bir dopamin salgılar ve bu da sizi bir sonraki adıma geçmek için motive eder.
Buna cazibe paketleme de denir. Yapmak istediğiniz bir görevi yapmayı çok sevdiğiniz bir şeyle eşleştirin. Örneğin sadece bir saat ders çalıştıktan sonra dizimin yeni bölümünü izleyeceğim veya sadece evi temizledikten sonra o kahveyi içeceğim. Bu neden işe yarıyor? Beynin ödül sistemini kendi lehinize kullanırsınız. Sevimsiz görevin sonundaki ödülü düşünmek, o görevi yapma enerjisini size verir. Ertelemenin en büyük nedenlerinden biri de mükemmelliyetçiliktir. Ya yeterince iyi olmazsa korkusuyla hiç başlamayız. Bu tuzağa düşmeyin. Kendinize berbat bir ilk taslak hazırlama izni verin. Önemli olan başlamaktır. Düzenlemeyi sonra da yapabilirsiniz. Unutmayın, Voltaire'in de dediği gibi mükemmel iyinin düşmanıdır. Eğer ilkel beyninizin kazanmasını istemiyorsanız ona cephane vermeyin. Çalışma ortamınızdaki dikkat dağıtıcı her şeyi ortadan kaldırın. Telefonunuzu başka bir odaya koyun. Sosyal medya sekmelerini kapatın. Masanızı temizleyin. İrade gücümüz sınırlıdır. Onu sürekli telefona bakma demek için harcamak yerine dikkat dağıtıcıları en baştan ortadan kaldırarak enerjinizi asıl işinize yönlendirirsiniz. Ve son bir şey. Tüm bu adımlara rağmen bazen yine de erteleyebilirsiniz. Bu olduğunda kendinize kızmayın. Kendini eleştirmek sadece stres seviyenizi artırır ve bu da ilkel beyninizi daha da güçlendirir. Bunun yerine kendinize karşı şefkatli olun. Evet, bugün erteledim ama yarın bu adımlardan birini deneyerek yeniden başlayacağım deyin. Bu bir maraton, sprint değil. Evet, toparlayacak olursak erteleme canavarını yenmek için 5 güçlü silahımız var. 5 dakika kuralıyla başlayın. Görevi konfeti gibi dağıtın. Gelecekteki kendinizle anlaşın. Mükemmeli değil, yeterince iyiyi hedefleyin ve savaş alanınızı düzenleyin. Unutmayın, kontrol sizin elinizde. Beyninize kimin kaptan olduğunu gösterme gücüne sahipsiniz. Bu videodaki teknikler size birazcık bile yardımcı olduysa kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi size bir soru. Yorumlara en çok hangi görevi ertelediğinizi yazın. Belki de birbirimize destek olabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Harekete geçin.